Yeni kanalımızda Clash Royale videolarımıza devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi sıfır kupadan başlıyoruz. Aktivite günlüğümü de göstereyim. Ee, sadece kupa kasmak için beş maça girdim. Sandıklarımız hazır. Videomuza başlıyoruz. Yeni kanalımızda video başlamadan önce kanala abone olursanız, like atarsanız ve yorum atarsanız sevinirim. Şimdi öncelikle sandıklarımızı açalım. Çıkan ilk kartlarımızı basalım. Yani sıfırdan başlayarak e, sadece sandıkların açılacağı şekilde maç atarak devam edeceğim. İşte petrol alırız. Hani bu hesabı bir yılda maxlamaya çalışabiliriz. Bilmiyorum o kadar sürede başarabilir miyiz? Ama bu hesaptan daha kart kasmaya yönelik oynayacağım. Şimdi ödüllerimizi alalım. Mağazayı fullleyelim. Yanlışlıkla videoya tıkladım. Şöyle biraz ileri alayım. Evet, okçuları da aldık. Şimdi kartlarımıza bakalım. Mızraklı goblinler ve normal goblin gelmiş. Destemizi bir basalım. Bu arada siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Samsung telefonunuz varsa bir dual uygulamasıyla indirebilirsiniz. Ee, eğer telefonunuz Android veya iPad ise de e, Supercell I D'nizi kaydedip yeni hesap açabilirsiniz çıkış yaparak. Yeni hesaptan oynamak daha keyifli oluyor. Çünkü baştaki seviyelere geri dönemiyorsunuz. Ve hani durumlar biraz daha eşit olduğu zaman stratejik oyunlar daha çok oluyor. Hani gidip de adam megasını yapmış on dört seviye. İşte bir ayna atıyor, oluyor bana on altı seviye büyücü falan. Bunların karşısına çıkmak beş bin kupa ve üzerinde daha da zor oluyor. O yüzden daha çok keyif alacağımızı düşünüyorum. Şimdi alev topunu da bastım. Devi de basıyorum. Evet, hala taşımız var. O zaman silahşörü de basalım. Şu anda destemiz hazır. üç nokta altı iksirlik bir destemiz var. Videoya başlamadan şunu da göstereyim. Ee, eğitim kampı değil. Kurucuları görüntülediğiniz zaman, e, görüntüleme bittiği zaman bir e, rozet alıyorsunuz. Tabii benim şu anda seviyem yetmediği için oraya çok verecek mi, hani verecek mi bana bilmiyorum. Hazırlayanlar dedik abi. Supercell'de arkadaşlarımız. Bunun bitmesini bekliyorsunuz. Bittiğinde de rozet alıyorsunuz. Ben bunu Cem abiden gördüm. Bir denemek istedim videomda. Böyle yumurta şeklinde bir taş veriyor. Rozet veriyor. Bakalım ne kadar uzun sürecek. Hala devam ediyor. Clash Royale'de bana destelerinizi atabilirsiniz. İşte şu desteği oyna, bu desteği oyna. Ee, yan kanalımı da şuraya bir yere bırakıyorum. Ondan da yüksek kupa olan hesabımdan oynuyorum. Onun da videolarına göz atabilirsiniz. Bu hala devam ediyor. Bakalım ne kadar sürecek.
Evet, bittiğini gördük. Şimdi bu yazılar bittiğinde bize ödül gelecek. Clash Royale, Supercell. Bu oyunun e, üç yüz elli milyona kadar indirmesi kullanıcısı olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama strateji oyunlarını seviyorum. İşte bu videolardan sonra geldi bu arada rozetimiz. İşte farklı oyunları oynayabiliriz. Denemelik oyunları oynayabiliriz. Buradan abi kendimizi koyamadık. Yani kendisi oldu sadece. Çünkü tek rozetimiz var. Daha sıfır hesap, sıfır kupa. Destemiz hazır. Bir tane de klana mı katılsak? Arayalım abi. Evet, katıl dedik ve katıldık. Şimdi savaş yapalım, başlayalım. Hemen rakibimiz geldi. Muhammed Taha. <clears throat> İleri seviyelerde çok fazla Türk gelmiyor zaten de. Başlarda var yani. Şöyle bir okçular başladık. Arkadaş silahşörünü erken bıraktı. Ki vurup vuran bir kart da değil. Alev topunu atmıyorum. Okçularımız yer. Biz de şöyle bir devle çıkış yaparız. Atacağı karta karşılık alev topumu elimde tutuyorum. Ki büyük ihtimal atacak. O da alev topu attı. Evet, bizim devimiz karşı kuleye işliyor. Canlar da şu anda bayağı az geliyor alıştığımdan sonra hani buraya dönmek. bin beş yüz on iki kulenin canı. Ana kulede üç bin falandır herhalde. Kartların hakkında nasıl kullanılır videoları da çekeceğiz. Soldan kaçırdık Pekka'yı. Kameraya bakarken göremedim. Kuleye bir kere mi vurdun? İkinci geldi. Neyse, sıkıntı yok. Bu arkadaşı tokatlarız zaten. Karşı kuleye aldık abi. Hadi şimdi biraz da o saldırsın. Biz bekleyelim. Ne sürecek? Silahşörünü bıraktı. Biz silahşörü hemen şurada yiyelim. Önüne çünkü mini Pekka bırakabilir. Minyonlar bırakabilir. Sendeyiz kanka. Hadi Muhammed. Şöyle öylesine bir minyonları bıraktım. Asıl keyif burada turnuvalarda olacak. Belki bu videoda, belki ikinci videomda katılırız. Şu okçularımızı da ortaya bırakalım. Sağdan da atak gelebilir diyecektim. Tamam, sol kuleyi aldın mı? Alamadın. Şimdi devimi ortadan atıyorum ki iki tarafı da meşgul etsin. Şövalyem de karşıya ulaşsın. Şöyle bir oklar atalım. Yanlış yerden attık. Ama sıkıntı yok. Evet, karşı kuleyi de indirdik sayılır. Bir kere daha tamamdır. Şövalyemizi bırakalım. Çok da fazla eleştiremiyorum çünkü arkadaşım da ilk maçı.
Evet. Ve maçımızın son otuz saniyesi. Şimdi rakibi o zaman başka kart atmayalım. O gelsin. Bir bizi yiyebiliyorsa yesin. yirmi saniye kaldı. Ana kuleye vurursam o zaman kart atacağım. Şöyle sallayalım. Evet, on üç saniye kaldı ve rakip geliyor artık. Alay etme vakti değil. Çünkü ana kuleyi verirsek bitiyor. Bu kadar eğlence yeter. Aa, pardon, benim iki kulemi aldı sandım ben. O yüzden attım kartları. Bir de kızıyor. Neyse, bravo deyip geçelim. Gümüş sandığımızı aldık. Hemen şuraya bakıyorum. Gelen kutusu. Arkadaşlar beni sıfır kupa gördü ve kupadan, klandan attılar. Bakalım. Yani ayıp. Portakal geldi. Kanka sen bizi zorlayacak bir rakibe benziyorsun. Hadi hemen sağdan attın. Sol taraftan da şöyle silahşörü atalım. Geldiğinde de önüne bir şövalye bırakırız. E, stratejik olarak Clash Royale'de yapacağınız hani en önemli şey kartlarınızı iyi kullanmak. Örneğin size işte karşıdan Pekka, Elit Barbarlar bunlar geldiğinde zorluk yaşatıyorlar. Hele bir de seviyeleri yüksekse onları karşılamaya size uygun olan desteleri seçmeniz lazım. İşte bir deste bulma sitesi vardı, bir de Stats Royale vardı. Bunlardan da hani tıkandığınız yerde deste oluşturamıyorsanız yapabilirsiniz bir şeyler. Bu maçlardan çok fazla keyif alamadım şu ana kadar. Tabi biraz da seviyelerimizi bastık. Ben sandıkları açıp bekledim. Öylesine bir ok atalım. Evet kanka sendeyim. Bekliyorum. Al kardeş, silahşörü silahşör. Evet, seviye farkı da var çünkü. Onun üç, benim beş. Ama oynasaydın yani, aynı kupadayız. İkinci maçımız ikimizin de galibiyet olarak. Bakalım bu hesapta kaç maç üst üste galibiyet alacağız. yirmiyi görürüz diye düşünüyorum. Dördüncü arenada biraz daha işler zorlaşmaya başlıyormuş. Sıfır hesaplar için. Öylesine bir alev topumuzu da salladık. O da salladı. Böyle iksirimizi bitirelim. Arkadaş gelsin bizi bir... Ama sanki kurgulanmış gibi oluyor bu kadar da ya.
Evet. Devam kay. Okçuları da sağlı sollu attım. Diğer hesabımda iki bin beş yüz taşa hani bir bir buçuk hafta falan kaldı. O iki bin beş yüz taşı aldığım zaman da bana şampiyonlardan bir tanesinin çıkmasını garanti ediyor. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Hangi kart çıkmasını isterdim onu da bilmiyorum. Evet. Kanka ye beni artık. Ye beni. O kadar iksir verdik. Bu arada klan kuralım. Ee, videoyu beğenirseniz veya klanıma katılmak isterseniz bana ulaşın. İşte WhatsApp üzerinden veya Clash'tan birbirimize ekleyip klan davetini göndereyim size. Bir güzel bir klan yapmayı düşünüyorum. Evet, yüz on canın kaldı kanka. Okçular da indiremezdi zaten. Merak ettim, okçular kaç veriyor? Bu video biraz uzun olacak. Daha yeni ısındım çünkü. Kaybedene kadar devam etmeyi düşünüyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bakalım oklar kaç vuruyormuş. Zaten az vuruyormuş. elli dört. O zaman biz ne yapalım abi? Bu seviyede önümüze büyükler çıkar mı? Turnuvaya katılamıyoruz. beşinci seviye lazım. Şuradan sandığımızı da alalım. beş taş, mızrak goblin, şövalye, okçular, silahşör. Şimdi ödülümüzü alıyorum. Bir maç daha atıp bu videoyu kapatıyorum. Bu fıs kısımları geçmek için bir video daha çekeceğim hemen ardından. İzlemeye devam etmek isterseniz de şuraya bir yere kart koyacağım yine. Oradan devam edebilirsiniz.